Adı deniz olmalı. Deniz dedim adına, adı deniz olmalı. Bir çocuğumuz olursa adı deniz olmalı, adı deniz olmalı. Deniz kadar engin, deniz kadar coşkun, deniz kadar sıcak, deniz kadar güzel bir çocuğumuz olmalı. Adı deniz olmalı. Deniz dedim adına, adı deniz olmalı. Bana birisini hatırlatıyorsun küçüğüm. Üzerindekiler bana yabancı değil. Yırtık süeterin, pantolonun, çizmen, çorabın. Sakın pişman olma, kızma, kızdırma. Sakın pişman olma, kızma, kızdır, kız, kızma, kızdırma. Sembol olmak, katil olmaktan çok daha zor. Yemekten, içmekten, dilenmekten zor küçüğüm. Ben kimim diye sorarsan biz tabiatla kardeşiz. Yemeyle, içmeyle, hatta uçakla, suyla, kuşla, böcekle. Ama yine de bana ne olmuş diye soruyorsan kızma, kızdırma. Hani, hani doğruluktan dürüstlük doğar derler ya. Bence sana deniz çarpmış küçüğüm. Ki ben beni bildim bileli, ne ben beni buldu kendimde ne de kendim beni buldu bende. İşte ortalığın arası olup kaynadık dünyanın kazanında. Dünya kazan oldukça ben bir kepçe, doldum tabaklara birden daha birçok kere. Hani gülüm işçi olup emek dökercesine ben beni bildim bileli, ne ben beni buldu kendimde ne de kendim beni buldu bende. Yani bir başlamaya gör. Çocuk olursun bir yandan severler bir yandan döverler. Okursun adam olursun iş bulamadın mı da hiç dinlemez söverler. Ben boks şampiyonu olamam ki dostum hayatı nakavt edeyim. Ben kültürümü hayata adadım, hayatı tanımlayamıyorum. Hayat nedir acaba, her gün paket paket alıp içtiğimiz sigaralar mı? Akşamları eve gelen babamın boş, o bomboş bakışları mı? Bilmiyorum. Yıldızlardan kopup gelmişti dünyama, yıllanmış ağaçların dökülen sarı yaprakları gibiydi. Etraf toz, toprak, kan, göleç, adına nese her yeri diyebiliyorum ne de toz pembe. Ama şunu çok iyi biliyorum ki bir çocuğumuz olmalı, onun da adı Deniz olmalı. İster kız, ister erkek fark etmez hiçbiri. Fakat bakışları fark etmeli.
Güneş gibi olmalı. Aydınlatmalı her bir tarafı.